Fotoğraf için kompozisyonu, görsel bir yapı oluşturmak için görsel elemanları bir araya getirmek olarak tanımlayabiliriz. Bu noktada biraz fotoğraftan ve resimden bahsetmemiz lazım çünkü fotoğraf diğer görsel sanatlardan farklı bir yöne sahiptir. Fotoğraf üç boyutlu düzlemin ve zaman boyutunun iki boyutlu bir ortamda kaydedilmesidir. Bu yönüyle resimle de benzerliğe sahiptir ama iki sanat dalının birbirinden ayrıldığı yer, ürünün nasıl elde edildiğidir. Resimde ekleme söz konusu iken fotoğrafta çıkarma yani bir sadeleştirme söz konusudur. Resimde ressam işe boş bir çerçeveyle başlar. Ressam kafasında canlandırdığı son ürüne göre çerçeveyi gerekli gördüğü şekilde görsel elemanları ekleyerek resmini tamamlar, yani boş bir çerçeveyle başlar, çerçeveye ekleme yaparak son ürüne ulaşır. Fotoğrafçı ise içinde halihazırda görsel elemanlar bulunan bir çerçeveye sahiptir ve bazı kuralları gözetip bazı teknikleri uygulayarak çerçevedeki elemanların nasıl görüneceğini ayarlayıp fotoğrafı üretir. Fotoğrafçı bu esnada konuyu ön plana çıkarabilmek için çerçevedeki elemanlarda sadeleştirmeye gitmeli, gereksiz elemanları çerçeveden çıkarmalıdır. Ressam ise gereksiz olan bir elemanı resmine zaten eklemeyecektir. Fotoğraf makinesinin fotoğrafı çekebilmesi için kullanıcısının deklanşör düğmesine basması gerekir. Ama bu esnada kullanıcının elinde tuval, fırça ve boyalara sahip bir ressamdan farkı yoktur. Ressam resmi yapabilmek için kompozisyon öğelerini kullanmalıdır. Bunun için de elindeki malzemeyi nasıl kullanacağını bilmelidir. Fotoğrafçı da benzer şekilde fotoğraf makinesi ve lensini elde etmek istediği fotoğrafta en iyi hizmet edecek ayarlarda kullanmayı bilmelidir. Belirginlik. Fotoğrafın illa bir şey anlatması gerekmez. Yeri geldiğinde sadece görsel olarak hoşumuza giden, bizde bazı hisler uyandıran bir öğeyi ya da manzarayı da fotoğraflamak isteyebiliriz. Burada bahsettiğimiz içinde bir hikaye barındıran, bir şeyler anlatmaya çalıştığımız fotoğraflar belgesel fotoğrafı, sokak fotoğrafı ya da bir gezi fotoğrafı olabilir. Bu tarz fotoğrafları sadece kendimiz anlayabilelim diye çekmiyorsak, yani amacımız tek kişilik bir sanat ürünü değilse, o zaman anlatmak istediğimiz şeyi izleyene belirgin olarak anlatacak şekilde bir fotoğraf çekmeliyiz. Fotoğrafa bakıldığında ne anlatılmak istendiği belirgin mi? İzleyenler bizim ne anlatmak istediğimizi anlıyor mu? Yoksa herkes kendine göre bir şeyler mi anlıyor? Sadelik. Sadelik, fotoğrafımızda belirginliği destekleyen bir niteliktir. Fotoğraf resim karşılaştırmasını yaptığımızda fotoğrafın çerçevede var olan öğelerin düzenlenmesi olduğunu söylemiştik. Düzenlemeye yeri geldiğinde öğe çıkarmak da dahildir. Burada kolay bir şekilde izleyebileceğiniz pratik bir yöntem gösterelim. Konumuzu çerçevede uygun bir yere yerleştirdiğimizde çerçevenin içinde kalan diğer öğelerin fotoğrafa ne kattığını kendimize soralım. Eğer bir öğenin fotoğraf içinde bulunmaması fotoğraflarımızdan bir şey götürmüyorsa o öğenin kare içinde görünmesine gerek yoktur diyebiliriz.
Burada konumuz yani ilgi merkezimiz dışında dikkati dağıtacak öğelerden arınmış, olabildiğince sade kareler elde etmek amacımız olmalıdır. Öğeleri çerçevemizden çıkarmak için bakış açımızı değiştirebileceğimiz gibi diyaframı kullanarak sınırlı keskinlik ile konumuzun önündeki ve arkasındaki dikkat dağıtıcı öğeleri flulaştırabiliriz. Görsel öğelerden leke. Özellikle arkadan aydınlatılmış öğelerin detayları kaybolurken şekilleri ortaya çıkar. Bunu sağlayan ters ışığın sağladığı kontrast farkıdır. Fotoğrafta bu şekilde kontrast farkı ile ortaya çıkmış detay içermeyen koyu renkli şekillere leke diyoruz. Lekeler özellikle siyah beyaz fotoğraflarda sıkça kullanılırlar. Siz de kolaylıkla leke içeren fotoğraflar çekebilirsiniz. Yapmanız gereken konumuzu yüksek parlaklığa sahip bir arka plan önüne yerleştirmek ve poz ölçümünü arka plandan yapmak olacaktır. Görsel öğelerden form. Dünyamız ve görüşümüz üç boyutlu olsa da fotoğraflar iki boyutludur. Her ne kadar üç boyutlu fotoğraf makineleri piyasaya çıkmaya başlamış olsalar da bunların sonuçlarını görebilmek için de üç boyutlu gözlükler kullanmak gereklidir. Yani doğal üç boyutlu fotoğraflardan söz etmek mümkün değildir. Nesneler üçüncü boyutları sayesinde bir hacme ve dolayısıyla da bir forma sahiptirler. Peki fotoğraflarımızda formu gösteremez miyiz? Elbette gösterebiliriz. Bir nesnenin formunu belirlemek için iki yöntem kullanabiliriz. bir. Perspektif kullanarak. iki. Işık kullanarak. Perspektif kullanarak yapabileceğimiz nesneyi formunun belli olacağı bir açıdan çekmek olacaktır. Formu ortaya çıkarmak için en uygun yöntem ise ışığın aydınlık ve gölge alanlarını ortaya çıkarmasını sağlamak ya da bunu sağlayacak uygun ışığı beklemektir. Bu amaç için en uygun ışık genellikle yanal ışık olmaktadır. Kendiniz en uygun ışığı konumuza göre belirleyebilirsiniz. Görsel öğelerden desen ve doku. Doku, dümdüz olmayan, belli girinti çıkıntılara sahip yüzeyler için kullanılır. Dokunun belirgin olabilmesi için de mevcut ışığın yönü çok önemlidir. Dokuya düz gelen ışık yerine, gölge oluşturup dokunun formunun ortaya çıkmasını sağlayacak yanal ışık tercih edilmelidir. Doku çevremizde iki türlü bulunabilir. Nesnelerin sahip olduğu dokular. Duvar dokusu, parke yüzey dokusu, hasır sepet dokusu gibi. Tekrar eden nesnenin oluşturduğu dokular. İnsan kalabalığı bunun en güzel örneği olmaktadır. Desen de dokuya benzer ama desende belli bir geometrik diziliş ve tekrar söz konusudur. Görsel öğelerden arka plan. Fon ya da tam Türkçe ismiyle arka plan konumuzun arkasında bulunan bölümdür. Arka plan konuyu bütünleyecek şekilde olabileceği gibi dikkati dağıtacak şekilde de olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken her zaman olduğu gibi sadelik prensibidir. Arka plan dikkati dağıtacak şekilde ise o zaman perspektifi değiştirip fonun etkisini azaltmayı deneyebiliriz. Bir başka yöntem de arka planı öldürmek olacaktır. Yani sınırlı keskinlik kullanımı.
Sınırlı keskinlikte açık diyafram yani küçük f değeri kullanarak konumuzun net olmasını sağlarken arka planı bulanık hale getiririz. Her karede arka planı öldürmeye çalışmayıp hikayemizi destekleyecek şekilde konumuzla ilişki kurmasını sağlayabiliriz. Özellikle insan çekimlerinde insanları çevresiyle çekerek o insan hakkında daha çok şey anlatabiliriz. Görsel öğelerden ön plan. Ön plan da arka plan gibi konumuzu destekleyecek bir yapıda olabilir. Kimi durumlarda konumuzun önüne yerleştireceğimiz nesnelerle önde yer alan ve dikkati dağıtabilecek şeylerin kareye girmesini engelleyebileceğimiz gibi parmaklık, tel çit gibi nesnelerin arasından çekim yaparak farklı görsel etkiler de yakalayabiliriz.